Sevgilim Duyayım o sesini Kontrat sevgilim Özledim nefesini Acı bana Kontrat Acı bana Kontrat Son paramı verdim ben Senin için berbere Senin için yürüdüm Mecidiye köy Kontarat, kontarat, sevgilim bana. Kontarat, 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 sevgilim, doymadım sana. Fatura da hatları oldu benim. Zamanla hepsi kapandı. İsmini Google'a girdim sevgilim. Tanımadı Google, lanet ettim. Kontarat bana sevgilim, duyayım o sesini. Yüz yaprağında, kış güneşinde, kırılangıç uçuşunda. Nefesini hissediyorum. Kontenat! Kontenat! İstemem ben bu olan, bu olan cama uyun. Kontörat, kontörat sevgenim ulaşayım sana. Aradığım numaraya ulaşılamıyor. Sebep? Çağrı merkezindeki vicdansız kız, bana bana sevdiğimi. Merak etmeyin paranız kalmaz bende. Abi, öğrenci kontörü verir misin abi? Sağ ol abi. Anne, beni ev telefonundan arayan oldu mu? Yok mu? <laughs> Yazık bize.